Selamun aleyküm. Maşallah maşallah. Hayırlı Ramazanlar sevgili dostlar. Bugün de var bitmeye geldim. Toroslardayım bakın bir. Allah'ım bütün hastalara şifa versin. Ölenlere Allah rahmet eylesin. Kalanlara sağlık versin, sıhhat versin, uzun ömürler versin. Borçlulara ödeme kolaylığı versin. Kolaylık versin arkadaşlar. Darda olanlara, zorda olanlara herkese huzur versin, mutluluk versin, bolluk versin. Arkadaşlar bugün şöyle bir davar güde geldim. Hese günlüğüne doğru. Buranın adı Hese Günlüğü arkadaşlar. Öğrenin bakın Hese Günlüğü. İşte şu üstümüzde dağa çıktık mı arkası bizim yayla. Evet. Oranın arkası bizim yayla. Manzarayı görüyorsunuz. Bakın şöyle göstereceğim. Konya Seydişehir. Eskiden bilenler iyi bilir yani. Orada alüminyum fabrikası var. Yine de var. Sazan balığı olan Soğla Gölü var. Bakın görüyorsunuz. Seydişehir sazan balığı dedin mi oradan mükemmel lezzetli olur. Yağlıyık var, Karaveren var. İlçe olarak sayıyorum arkadaş bunları. Ahırlı var. Görüyorsunuz. Oralar hep ova. Ama bizim buralar hep dağlık kaya yani ya. Manzara böyle. Oradan dönüyorsunuz böyle. Bozkır'a doğru. Daha arkadaşlar Bozkır'da daha orada bak. Bozkır, Çağat, Dere, Sorkun. Bozkır'dan da on üç kilometre bizim köy. Evet. Buralarda tanı tanıtmış olayım ben size. Şöyle göstereyim. Şurada aşağımızda İnlerin orman var. Arzılı var. Karacahisar köyü var. Üçpınar var. Var da var yani. Hadim var. Taşkent var o tarafta. Yakın yani ama bizimki şu taraftan şöyle Alacabel mevki, Antalya mevki yakın yani. Şuradan yarım saatte Alacabel var. Antalya Manavgat. Rakam sekiz yüz yirmi beş yazıyor ya ora. Yarım saat sonra varın. Oradan bir saat sonra da Manavgat'a varız arkadaşlar. Ona göre yakın yani. Şimdilik Allah'a şükür iyiyiz. Halimiz şükür. Halimize şükür. Sağlığımız, sıhhatimiz iyi. Çalışıyoruz. İbadetlerimizi yapıyoruz yapabildiğimiz kadar. Oruçlarımızı tutuyoruz tutabildiğimiz kadar. İnşallah sizler de yaparsınız arkadaşlar. Böyle Ramazan bir günde, hayırlı mübarek bir günde bol bol dua yapalım, şükredelim.
Halimizden memnun olalım. Dua, Allah'a dua edelim, duacı olalım. İşlerimizde, güçlerimizde Cenab-ı Mevlam yardım etsin. Sağlık versin, sıhhat versin, huzur versin, mutluluk versin. Şöyle dağlardan gene bir resim çekeyim dedim. Video atayım dedim arkadaşlar sizlere. Görüyorsunuz değil mi manzaraları? Çok güzel manzaralar var. Vallahi buralara hani eskilerden televizyonlarda görüyoruz ya, yeni olsun eski olsun ne derler onlara? Kartpostal gibi derler. Bizim buralar öyle arkadaşlar bakın. Adamlar buraları gelip uğraşıp çekelik dese en aşağı yirmi bir ay, on beş gün, on gün uğraşır çekeceğim diye. Ama Allah'ın hikmeti, şunlara baksana da bir ya. Şu bin bir çeşit çiğdemler, çiçekler, laleler var da var yani arkadaşlar, görüyorsunuz. Manzaralar sümbülünden tutun. Ne isterseniz var arkadaşlar, bakın ya. Allah'ım ot da bol ama ortalık bayağı bir kurak arkadaşlar. Allah'ım hayır eylesin. Yağmazsa sıkıntı. İnşallah bol bol yağar da kuraklıktan kurtuluruz. Baksana biz eskiden bu vakitler yaylağı uçak ya, şuralardan işte şu bölgelerden karşı yer nerede var oradan gidelim derdik. Bakın bir tane kar gözükmüyor arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bir tane kar gözükmüyor. Allah'ın hikmeti yağmazsa dualarımızda ekinlerimiz de olmaz, buğdaylarımız da olmaz, arpalarımız da olmaz. Allah yokluğuyla, açlığıyla terbiye etmesin. Bol yağsın ki dua edelim. Bol bol buğdaylarımız olsun. Bütün Türkiye genelinde Konya Ovası, tabi buğday olmadı mı Türkiye, Türkiye'nin bayağı bir dörtte birini belki Konya Ovası karşılıyor. Buğdayından olsun, pancarından olsun. Arazi bol Konya'da. İnşallah bol bol yağar da rahatlığa kavuşuruz yani. Bir de bu hastalık arkadaşlar, hastalık her gün dememe gerek yok. Herkes çoluğuna, çocuğuna, kendine önlemini alması lazım. Sağlığımıza dikkat etmemiz lazım. Toplumda olsun, sağda solda tabi yasaklar geldi ama uyabildiğimiz kadar uyacağız. Ha biz dağlardayız, biz üreticiyiz, malımızla melalımızla. İki kişi, üç kişi bir araya anca geliyor buralarda. Çoban çobana bulursa, eşimizle, dostumuzla öyle. Zaten Ha dolmuşçuyum ben ama yabancıları almıyorum. Sağdan soldan gelenleri almam dedim ya. on gün on beş gün karantinada kalmadıktan sonra ben arabamı almam dedim arkadaşlar. Sağdan soldan gelenleri bilhassa evlerinde dursun muhtarlığa da dedim ben. Ben dolmuşum buna bir almam dedim. Bir hafta on gün dedim. Sağdan soldan gelenleri arabama almam dedim. Herkes Ahmet Mehmet kimse kimseyi rahatsız etmesin dedim. Kalsın evinde. Kimse kimsenin huzurunu bozmasın dedim. Huzura kavuşalım dedim. İnşallah bu huzura kavuşuruz. Görüşmek dileğiyle. Ay Allah'ım maşallah maşallah. Arkadaşlar tesadüf denk geldi. Bakın geçimiz kuzulamış. Bir de ekiz oğlağı var ya. Allah'ım yarabbim maşallah. Yedi bin kere maşallah. Kızım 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 kızım. Anam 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 yerim ben sizleri. Köpeğimiz de yanlarında yatıyormuş arkadaşlar, bir bakın ya. Nerelere gittik geldik. Tesadüf. Aha, kameraya kızdı vallahi. Tesadüf denk geldik değilse inan ne burada göreceğiz. Allah'ın hikmeti ya. Üstüne denk gelmesek bakın. Davarla buradan geçerken tesadüf. Buradan ne geleyim dedim idi. Davar da burada arkadaşlar bakın. Tesadüf ya. Üstüne denk gelmişsiniz. Köpek de burada yatıyor gölgede bakın. Kızım sen burada da kuzulamamışsın. Nerede kuzuladın? Ha, işte arkadaşlar. Evvelde ya. Şurada bakın. Buraya kazmış, burada kuzulamış ya. Vallahi işte evvelde burada. Nahal göremedim dedim ama buraya saklanmış bakın. Kuzuladığı yeri eşmiş. Tesadüf ya, Allah'ın işi ya. Geçen günde bir tanesi atmış arkadaşlar oğlağını. Nerede kuzuladığını da bilemedik. Hüseyin'e sorarım ben bilmem der. Geçi kuzulamış ama bilemedik, oğlak da gitti. Uyur baksana da bir uyur anam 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 maşallah. Bu dişi. Bu dişi arkadaşlar, bu dişi. Bir de şuna bakalım bakayım. Anam anam yerim ben sizi. Gel bakayım gel, bu erkek yüzde yüz. Bu da dişi, bu da dişi. Anam kızım. Vallahi geçi ısıracak bakın bir bakın bir bakın arkadaşlar. Nahal kıskanıyor ya. Anam. Kızım. Maşallah maşallah. Vay benim arabam vay. Vay benim karabaşım vay. Sen bekledin mi bunları be? Aslan oğlum be. Aslan oğlum be.
Neyse arkadaşlar. Haydi. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Hayırlı Ramazanlar. Evet arkadaşlar. Videoya yeniden başlamak istedim. Az evvelki kuzulayan geçimiz yolun yarısından kaybolmuş herhalde. Kuzuladığı yere döndü. Şu anda saat yedi yirmi beş geçiyor. İftara yirmi dakika var. on dakika sonra varacağım Allah izin verirse. Köyü görüyorsunuz. Eve vardım. Hüseyin de olmuş evde. Oğlakları anasına buluşturdum. Yusuf'la annesine koydum. Yarım saattir yoldayım şu anda. Az sonra görüşeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, geçimiz geliveri yolda ama bir bakın. Çok yorgunum, çok yoruldum, çok tam sabahtan beri otuz dokuz bin kilometre yapmışım. on bin kilometre daha yapacağım Allah'ın izniyle eve varıncaya kadar. Gel kızım bakayım. Niye yordun beni? İki tane oğlağı var arkadaşlar. Derse gelmeyeceğim de onlar da can. Öyle bağırışırlar. Bakın kızıma. Akşama on dakika var iftara. Haydi kızım, doğru yormadan ben eve bir git kızım. Haydi kızım. Gel kızım bakayım. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Hüseyin Bozkır'a motor götürmüş. Şimdi aradım gelmiş. Adak kurbanı var. Hüseyin'le telefon açtım arkadaşlar. Kurbanı var kese dur dedim. Biraz oğla yemişecekti. Onlar da iftardan sonra, yemeği yedikten sonra emdirir inşallah. Arkadaşlar kusura bakmayın. Tekrardan Allah'a emanet olun. Videoyu böldük, kusura bakmayın. Ben kesmesini mesmesini bilmem. Neyse o orta yerden gene devam ettik. Normalde kapatmıştık. Şu anda köyümüzü görüyorsunuz bakın. Köyümüz ta orada sekiz on kilometre. Allah izin verirse şimdi sağ salim inersek geçiyle inşallah gider de. Haydi Allah'a emanet olun. Kalın sağlıkla arkadaşlar. Gerçekten yoruldum, terledim, susuradım, acıktım. Allah'ım dayanma gücü ver ya Rabbim. Tam elli bin kilometre yapmış olacağım arkadaşlar. Akşam eve inersem. elli bin kilometre sabah yedide kalktım.
Haydi kızım bakayım. Yordun ama haydi. Sağ salim bir gidelim haydi bakayım. Haydi kızım. Allah'a emanet olun, kalın sağlıklı arkadaşlar. Haliyle doğum yaptı. Su sıramış iyice. Çeşmeye kadar önümde güzelce geldi. Biz de burada iftarımızı açalım. Arkadaşlar. Yolu yarıladık, az kaldı. Görüşmek dileğiyle. Evet, şükürler olsun Yaradan'a. Bugün ömürden bir gün daha gitti arkadaşlar. Allah. Anasıyla ulakları buluşturduk. Eve geldik. Sağ salim bulduk geldik. Evimize de geldik. Bayağı